Giriş derler ki St. Petersburg su üzerine inşa edildi. Ama gerçek şehir, sırların üzerine inşa edildi. Saraylarının derinliklerinde gizli tüneller hala soğuk savaş korkularını fısıldıyor. Sokaklarında Rasputin'in hayaleti dolaşıyor ve gülüyor. Peki güneş art arda 50 gece batmayı reddettiğinde ne olur? Ve yukarıda 300 köprü gece yükseliyor, tüm şehri yüzen bir labirente dönüştürüyor. Gerçek olan nedir? Efsane olan nedir? Hadi daha fazla beklemeden başlayalım. Gizli efsaneler ve sırlar. St. Petersburg'un gölgeli köşelerinde gündüz gördüğünüz güzellik karanlık bir hale dönüşüyor. Şehrin en görkemli mülklerinden biri olan Yusupov Sarayı'ndan başlayalım. İşte burada bu altın kaplamalı odaların içinde Rus kraliyet ailesini elinde tutan mistik Grigori Rasputin son nefesini verdi. Bugüne kadar bazı yerel halk hayaletinin hala koridorlarda dolaştığını, yumuşak bir şekilde gülümseyerek bizim asla bilemeyeceğimiz bir şeyi bildiğini söylüyor. Senato meydanında atlı Peter Büyük'ün dev heykeli olan bronz atlı duruyor. İlk bakışta sadece bir anıt, şehrin kurucusuna bir övgü. Ama yerel halkla konuşursanız size şunu söyleyecekler. Bronz atlı dokunulmadığı sürece St. Petersburg asla düşmeyecek. Bu bir efsane gibi geliyor. Ta ki heykelin yalnızca İkinci Dünya Savaşı sırasında örtüldüğünü ve gizlendiğini fark edene kadar. Şehir 900 gün boyunca acımasız Leningrad kuşatmasına dayanmak zorunda kaldı. Ve bronz atlı tüm bu süre boyunca dimdik durdu, şarapnelden korumak için dikkatlice sarıldı. Tesadüf mü? Belki. Ya da belki Peter Büyük hala şehrini izliyor. Senin teorin nedir? Bronz atlının lanetine inanıyor musun? Düşüncelerini yorumlarda paylaş, hepsini okurum. Ancak St. Petersburg'un en garip hikayelerinden bazıları yüzeyin altında tam anlamıyla gizlidir. Şehrin metrosu sadece bir ulaşım aracı değil. Dünyanın en derin metro sistemlerinden biri yerin 86 metre altına iniyor, 20 katlı bir binadan daha derin. Resmi olarak mühendislik harikası. Gayri resmi olarak bir kale. Bu tünellerin birçoğu sadece trenler için değil, hayatta kalmak için inşa edildi. 2024 yılında deşifre edilen belgeler, yerel halkın 10 yıllardır fısıldadığı gerçeği doğruladı. Birkaç metro istasyonu, nükleer savaş durumunda binlerce kişiyi barındıracak şekilde gizli sığınak olarak kullanılıyor. Eski bir metro işçisi olan Vladimir M., 72 yaşında emekli, geçen yıl gazetecilere kendi korkutucu hikayesini paylaştı. Admiralteyskaya istasyonu yakınında ana hattın dışında bir tünel var. İçine girmememiz söylendi. Bir keresinde iki adamın içeri girdiğini gördüm. Asla geri dönmediler. Ertesi sabah o tünel sanki hiç var olmamış gibi kapatıldı. St. Petersburg'un gizli yanına daldık. Şimdi senaryoyu değiştirme zamanı çünkü güneş batmayı reddettiğinde bu şehir daha da garip bir şeye dönüşüyor. İzlemeye devam edin. 2. Beyaz geceler ve gece yarısı büyüsü. Çoğu şehirde gün batımı günün sonuna işaret eder. Ama St. Petersburg'da yazın zirve döneminde güneş batmayı reddeder. Mayıs sonundan Temmuz başına kadar karanlık geçici bir anı haline gelir. Yaklaşık 50 gün boyunca şehir yumuşak, gümüşü bir ışıkta yıkanır. Beyaz geceler adı verilen doğal bir fenomen.
2025'te St. Petersburg Turizm Komitesi, Beyaz Geceler sezonunda sadece 4,5 milyon ziyaretçinin şehre geldiğini bildirdi. Yerel halk için bu sadece bir gösteri değil, bir zihniyet. Uyku isteğe bağlı hale gelir. Gece ile gündüz arasındaki çizgi bulanıklaşır. Her akşam bir cuma gibi hissedilir ve her sokak bir sahneye dönüşür. Ama bir gece diğerlerinden üstündür. Kırmızı Yelkenler Festivali, İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna dayanan bir gelenek. Okul mezunları için bir kutlama olarak başladı ama yıllar içinde çok daha büyük bir şeye dönüştü. Bugün Rusya'nın en büyük kamusal kutlamasıdır ve Neva Nehri kıyısına 1 milyondan fazla insan çeker. Sergey, hayatını St. Petersburg'da geçiren yerel bir fotoğrafçı, beyaz geceleri kutsal buluyor. Geçen yıl Russia Travel Journal ile yaptığı bir röportajda bu hissi şöyle tanımladı. Şehrin tamamen uyanık olduğu tek zaman. İşini bitirirsin, arkadaşlarınla buluşursun, kanallar boyunca yürürsün ve aniden saat 3 olduğunu, gökyüzünün hala parladığını fark edersin. Eve gitmezsin. Sadece yaşamaya devam edersin. 50 gün süren sonsuz gün ışığıyla ne yapardın? Düşüncelerini yorumlarda paylaş, hikayelerini duymak istiyorum. Ama bu neden burada, kutup dairesinden bu kadar uzakta oluyor? Bilim insanları bunun enlemle ilgili olduğunu açıklar. St. Petersburg, kuzeyde 59.9 derece kutup bölgesine yaklaşan bir yerde. Ancak bilim her şeyi açıklayamaz. Bazı yerel halk, ışığın şehrin gizli ruhunu ortaya çıkardığını, sanki şairlerin, sanatçıların ve hayalperestlerin hayaletleri gece yarısı parıltısıyla yükseliyor gibi olduğunu söylüyor. Diğerleri ise bunun savaş, sel ve devrimlerle dolu yüzyılları geride bırakan şehrin ödülü olduğunu, karanlığa teslim olmayan bir yer için kozmik bir hediye olduğunu düşünüyor. Üçün yeraltı harikası, metro ve şehir sırları. Hiçbir yerin çok mükemmel olduğunu düşündünüz mü? Sanki gözden kaçan bir şey gizleniyormuş gibi. Hadi St. Petersburg metrosuna adım atalım. Bu sadece A'dan B'ye gitmek için bir yol değil, sokakların altında yaşayan bir müze. 54 istasyon 5 hat boyunca yayılmıştır. Her durak, şehrin sanatsal ruhuna açılan bir kapı gibi hissedilir. Bazıları Sovyet gururuyla parıldarken, diğerleri İmparatorluk Rusyası'nın görkemini yankılar. 1955'te açılan St. Petersburg metrosu sadece ulaşım için değil, aynı zamanda etkileyici olmak için inşa edildi. Avtovo gibi istasyonlar dev cam sütunlarla parıldarken, dünyanın en derin metro istasyonlarından biri olan Admiralteyskaya, yerin 86 metre derinliğine iniyor. Şehrin altında gömülü 20 katlı bir binadan daha derin. 2025'teki Rus Ulaştırma Bakanlığı raporuna göre St. Petersburg metrosu günde 2,5 milyon yolcuya hizmet ediyor. Verimli, trenler zamanında hareket ediyor ve %98 dakiklik oranına sahip. Ama bu rakamlar hikayenin sadece bir kısmını anlatıyor.
Geri kalanı tam anlamıyla yüzeyin altında gizlidir. 2024 yılında Rusya Federal Arşiv Ajansı tarafından deşifre edilen belgeler, uzun zamandır şüphelenilen ama nadiren doğrulanan bir gerçeği ortaya koydu. Birkaç St. Petersburg metro istasyonu savaş çıkarsa binlerce kişiyi barındıracak şekilde nükleer sığınak olarak da kullanılıyor. Ana platformlardan ayrılan gizli koridorlar var. Bazıları 10 yıllar önce kapatıldı, diğerleri resmi sessizlik altında sessizce korunuyor. Aslında Primorskaya istasyonunun derinliklerinde mühendisler geçen yıl bir kapalı Sovyet dönemi odası keşfetti. Soğuk Savaş hayatta kalma malzemeleriyle doluydu. Gaz maskelerinden 1978 tarihli konserve gıdalara kadar. Yerel tarihçiler bu geçitlerin yakınlardaki hükümet binaları ve sarayların altındaki gizli tünellere bağlandığını düşünüyor. 32 yıl boyunca Hat 3'te bakım yapan emekli metro işçisi Anatoly K., 2025'teki bir röportajda korkutucu bir hikaye paylaştı. Sportivnaya istasyonundan bir bakım tüneli var. Asla yalnız girmememiz söylendi. Bir keresinde bir meslektaşım beni saatler sonra oradan geçmeye cesaretlendirdi. 200 metreye kadar girdim ve ışıklar söndü. Tek duyduğum su damlaması ve ayak sesleriydi. Ama orada kimse yoktu. Geri koştum. Bir daha asla bu konudan bahsetmedik. Anatolia'ya inanıp inanmadığınız önemli değil, bir gerçek var. St. Petersburg'un derinliklerine indikçe şehir sırlarını kendine saklamaya devam ediyor. 4. Venedik İncisi. Kanallar, köprüler ve deniz aşkı. Metro tünellerinden uzaklaşın ve kendinizi her yerde suyla çevrili bulacaksınız. Bu şehre Venedik'in kuzeyi denmesinin bir nedeni var. 300'den fazla köprü ve 100'den fazla ada, St. Petersburg'u yüzen bir labirente dönüştürüyor. Tarih, gelgitlerle birlikte sürükleniyor. Şehrin su yollarından hiçbiri Neva Nehri kadar efsanevi değildir. St. Petersburg'un kalbinden geçerek sadece bir nehir değil, şehrin omurgasıdır. Tarihini, kültürünü ve günlük yaşamını bir bütün olarak bağlıyor. Nehir turları burada bir gelenektir. Her yaz 2 milyondan fazla ziyaretçi suya açılır. Kış Sarayı, Peter ve Paul Kalesi ve Rus masallarından fırlamış gibi görünen imparatorluk malikaneleri boyunca süzülürler. Ama gerçek sihir gece olur. Saat gece yarısını vurduğunda köprüler yükselir, dev çelik kanatlar gökyüzüne açılır ve gemilerin Baltık Denizi'nden şehrin kalbine geçişine izin verir. Yerel halk su kenarında toplanır, çiftler şampanya kadehlerini kaldırır ve birkaç mükemmel an için tüm şehir kendi yansımasını hayranlıkla izler. Ama güzellik sadece manzarada değil. Yusupov Sarayı ve Stroganov Sarayı gibi en görkemli saraylar sadece kanalların yanında inşa edilmemiştir. Su üzerinden yaklaşılacak şekilde tasarlanmıştır. Rus elitleri yüzyıllar boyunca böyle yaşadı. Hala bugün bu yüzen malikanelerin bazıları zeminlerinin altında gizli sırlar barındırdığı söyleniyor. Özel iskeleler, gizli kaçış tünelleri ve Neva'nın taşmasını sağladığı zamanlarda su basmış odalar.
2024'te Şuvalov Sarayı'nda restorasyon çalışmaları sırasında işçiler çürüyen mobilyalar, 18. yüzyıldan kişisel mektuplar ve anahtarı olmayan bir sandıkla dolu kapalı bir botluk keşfetti. İçindekiler hala bilinmiyor. Her akşam kapınızın önüne botla ulaşabilseydiniz, araba anahtarlarınızı bir kaptan şapkasıyla takas eder miydiniz? Yorumlarda bana bildirin ve heyecan verici videoları kaçırmamak için abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın. 5. Sanat, edebiyat ve drama şehri. St. Petersburg sadece ziyaret ettiğiniz bir şehir değil. Okuduğunuz, dinlediğiniz ve her adımda hayat bulduğunu hissettiğiniz bir şehir. St. Petersburg, dev bir yaşayan müze gibi hissediliyor. Sanat, galeri duvarlarından sokaklara taşarken tarih her kapının ardında bekliyor. Hadi en ünlü isimle başlayalım. Hermitage Müzesi. Neva Nehri boyunca bir taç mücevheri gibi oturan Hermitage, dünyadaki en büyük ve en eski müzelerden biridir. 3 milyondan fazla sanat eseri ve eser koleksiyonuna sahiptir. Da Vinci'nin Meryem Analarından antik İskit altınlarına kadar Hermitage sadece sanat toplamakla kalmaz, zamanı da toplar. Her sergide sadece bir dakika geçirdiğinizde bile hepsini görmek 6 yıldan fazla sürer. Ama çoğu ziyaretçinin bilmediği şey Hermitage'ın kendi gizli ordusu olmasıdır. Müzenin bodrumunda yaşayan yaklaşık 50 kedi değerli eserleri sıçanlardan ve farelerden korur. Bu kediler 18. yüzyıldan beri Hermitage'ı koruyor. Müzenin yaşayan tarihinin bir parçası haline geliyorlar. Hermitage'dan kısa bir yürüyüş mesafesinde Mariinsky Tiyatrosu, Rus dramasının ve zarafetinin bir tapınağı gibi duruyor. 1860'ta açıldığından beri St. Petersburg'da bale ve opera için kalp atışıdır. Ama St. Petersburg'daki sanat sadece çerçevelerde ve tiyatrolarda yaşamıyor. Edebiyatında akıyor, şehrin ruhuna kazınmış. Kanallar boyunca yürüyün ve Rus edebiyatına ses veren şair Alexander Pushkin'in izinde ilerleyeceksiniz. Bir köşe döndüğünüzde Fyodor Dostoyevski'nin eski evinin önünde bulabilirsiniz. Bu adam, şehri Suç ve Ceza gibi bir romanlarında bir karakter haline getirdi. Daha derine inmek isteyenler için keşfedilmeyi bekleyen bir yer daha var. Liteyny Bulvarı'ndaki sessiz bir avlunun içinde gizli bir müze. Bu, Sovyet baskılarının en karanlık yıllarında sesi yankılanan şair Anna Akhmatova Müzesi. Müze, görkemli veya gösterişli değil. Kişisel. Yazı masası tam bıraktığı yerde duruyor. Şiirleri hala küçük bir lambanın loş ışığında not defterlerine kazınmış. Arka bahçede heykeli yüksekte duruyor, eski KGB binasına doğru bakıyor. Sanatın özgürlük alındığında bile hayatta kalabileceğini hatırlatıyor. Hangi tür sanat sizi en çok etkiliyor? Resimler, müzik veya kitaplarda anlatılan hikayeler mi? Cevabınızı yorumlarda paylaşın. Size neyin ilham verdiğini bilmek isterim. 6. Mutfak ve kültürel deneyimler. Mutfak söz konusu olduğunda St. Petersburg'da sadece yemek yemezsiniz, tarihi tatarsınız. Klasiklerle başlayalım. Her Rus'un ezbere bildiği yemeklerle. Öncelikle etli Stroganoff. 18. yüzyılda Kont Alexander Stroganov'un masasında sunulan kremalı, tuzlu bir başyapıt. Sonra havyarlı blini var. Parlayan siyah veya kırmızı havyar taneleriyle sarılı ince krep.
Bir zamanlar lüksü simgeleyen bir yemekti ama Sovyet döneminde bliniler halkın yiyeceği haline geldi. Reçel, bal veya havyar ulaşılmazken sunulan çok yönlü bir sokak atıştırmalığı. Farklı bir tarih tadı için St. Petersburg'un ayakta kalan stolovayalarından birine adım atın. 27. yıllardan beri pek değişmeyen eski tarz Sovyet yemek salonları. Plastik tepsiler metal raylar boyunca kayar. Menü basit: borş, köfte, patates püresi, tatlı meyve suyu. Ama günümüz St. Petersburg mutfak sahnesi geçmişte kalmadı. Genç şefler, Rus geleneğini küresel tatlarla harmanlayarak şehre yeni bir mutfak kimliği kazandırıyor. Dafniki ve Katyusha gibi restoranlarda yengeçle doldurulmuş mantılar veya Japon miso ile tatlandırılmış borş bulabilirsiniz. Hatta St. Petersburg'un efsanevi donutları pişki bile gurme dokunuşlarla sunuluyor. Tuzlu karamelden siyah frenk üzümü sosuna kadar her şeyle. Her yaz sokaklar dev bir açık hava galerisi ve yemek salonuna dönüşüyor. St. Petersburg Sokak Sanatı Festivali sırasında duvar resimleri bir gecede ortaya çıkıyor. Eski binaları cesur yeni hikayelerle kaplıyor. Aynı zamanda Nevsky Prospekt boyunca yiyecek tezgahları sıralanıyor. Izgara et şişlerinden Gürcü kaçapuriye kadar her şey sunuluyor. Yerel gruplar geceye kadar çalıyor. 2025 St. Petersburg Kültürel Gelişim Raporu, Sokak Sanatı ve Yiyecek Festivali'nin her yıl 800 binin üzerinde ziyaretçi çektiğini tahmin ediyor. Bu da onu Rusya'nın en büyük kültürel etkinliklerinden biri yapıyor. St. Petersburg'da sadece bir Rus yemeği deneme şansınız olsaydı ne olurdu? Stroganoff, blini veya tamamen farklı bir şey mi? Cevabınızı yorumlarda paylaşın. Macera arzunuzu duymak istiyorum. 7. Coğrafi ve stratejik avantajlar. Yemek ve kültür bir şehrin ruhuna bir pencere açar ama Petersburg'un neden bu kadar güçlü bir kültürel ve ekonomik güç haline geldiğini anlamak istiyorsanız haritada nerede durduğuna bakmalısınız. Kuzeybatı Rusya'da yer alan St. Petersburg, 1439 kilometrekarelik bir alan kaplar. Ama konumunu olağanüstü kılan Rusya'nın Avrupa'ya açılan kapısı olmasıdır. Kuzeyde sadece 300 kilometre uzakta Finlandiya var. Batıda Finlandiya Körfezi'nin suları Baltık Denizi'ne uzanıyor ve St. Petersburg'u Estonya, İsveç ve Almanya'daki limanlara bağlıyor. Estonya'nın başkenti Tallinn'e gitmek 5 saatten az sürüyor. Bu, New York'tan Boston'a olan bir yolculuktan daha yakın. Bu benzersiz konum nedeniyle St. Petersburg her zaman batıya yönelmiştir. Avrupa'dan gelen trendleri ve fikirleri diğer Rus şehirlerinden daha hızlı benimsemiştir. Bu yüzden şehrin mimarisi, modası ve hatta kafe kültürü Moskova'dan daha Avrupaca hissedilmektedir. Bu yeni bir durum değil. Peter Büyük, şehri geleneksel bir Rus şehri değil, Avrupa'nın bir başkenti gibi görünmesi ve hissetmesi için kasıtlı olarak inşa etti. Aslında 2025'te Rus Sosyolojik Araştırmalar Merkezi tarafından yapılan bir kültürel anket, St. Petersburg sakinlerinin %78'inin kendilerini Avrupa zihniyetiyle tanımladığını buldu. Bu oran Moskova'da sadece %42. Bu coğrafi farklılık, yüzyıllardır süregelen bir kültürel rekabeti besliyor. Moskova, güç, politika ve hızlı iş dünyası. St. Petersburg, sanat, tarih ve Avrupa'nın Rusya ile buluşmasının romantizmi.
Hava durumu bile bir rol oynuyor. Moskova'nın iklimi, sert kışlar ve bunaltıcı yazlar arasında salınırken, St. Petersburg'un deniz iklimi daha serin, daha yağışlı ve daha değişken. Ama Rusya'nın Avrupa'ya açılan penceresi olmak her zaman bir nimet değildir. St. Petersburg'un konumu onu neredeyse her büyük çatışmanın birinci hedefi haline getirmiştir. Napolyon'un işgallerinden İkinci Dünya Savaşı'ndaki Leningrad kuşatmasına kadar şehrin konumu onu ateş hattına yerleştirmiştir. Bugün bile bu stratejik değer şehrin nasıl yönetildiğini, korunduğunu ve bağlantı kurulduğunu şekillendiriyor. 2025'te Rus Savunma Bakanlığı, NATO sınırlarına yakınlığı nedeniyle St. Petersburg'u askeri altyapı için öncelikli bir şehir olarak sınıflandırmaya devam ediyor. Açık döngü. Peki tüm bunlar, konum, kültürel çatışma, hayatta kalma tarihi, bugün St. Petersburg'da insanların nasıl yaşadığını şekillendiriyor? Takipte kalın, bu hikayeye daha derinlemesine dalacağız. 8. Modern kentsel hayat ve sosyal dinamikler. St. Petersburg yavaş uyanan bir şehir değil. Sabah 7'de şehrin kalbi olan Nevsky Prospekt zaten hareketli. Öğrenciler metro istasyonlarına doğru acele ediyor. Kahve fincanları ellerinde. Ofis çalışanları köşe tezgahlarında taze piroski almak için sıraya giriyor. Ama sabahlar hikayenin sadece yarısı. Güneş alçaldığında ya da yazın neredeyse hiç alçalmazken şehir dönüşüyor. Lüks kafelerde avizeler parlıyor. Şehrin ünlü yemek caddesi Rubinstein Caddesi, çiftler, turistler ve işten çıkan kalabalıklarla dolup taşıyor. Gece yarısında enerji yeniden değişiyor. Lüks arabalar eski sarayların önünden geçiyor. Gizli avlularda pop-up barlar kapılarını açıyor. Yeraltı kulüplerinden gelen müzik taşların arasından yükseliyor. 2025'te şehir idaresi tarafından yayımlanan St. Petersburg Kültürel ve Ekonomik Raporu'na göre şehirde 14 binden fazla kafe, bar ve restoran faaliyet gösteriyor. Bu, Avrupa'daki sosyal mekanların en yüksek yoğunluklarından biri. Sosyal yaşam, saray meydanı gibi tarihi meydanlardan her hafta sonu sanat pazarları, yiyecek festivalleri ve canlı müzik etkinliklerine ev sahipliği yapan modern yaratıcı merkezler olan Sevkabel Limanı'na akıyor. Ama bu canlı yaşam bir bedel gerektiriyor. Kelimenin tam anlamıyla. 2025'te St. Petersburg'un merkezinde iki odalı bir dairenin ortalama kirası yaklaşık 16.500 Türk lirasına yükseldi. Bu, Rusya'nın en büyük gayrimenkul platformu olan Domclick'e göre. Bu, Batı standartlarına göre yönetilebilir gibi görünebilir. Ama işte tuzak. St. Petersburg'daki ortalama maaş ayda yaklaşık 9024 Türk lirası seviyesinde kalıyor. Bu da birçok sakinin sadece başlarını sokacak bir çatı sağlamak için gelirlerinin yarısından fazlasını harcadığı anlamına geliyor. Bu mali baskı insanların iki bazen üç işte çalıştığı bir yan iş kültürünü besliyor.
Gece barmen, gündüz serbest tasarımcı ve belki de bir hafta sonu tarihi yürüyüş turları düzenleyici. Eğer Moskova güç ve hırsla ilgiliyse, St. Petersburg ruhla ilgilidir. Moskova'da başarı, para ve etki demektir. St. Petersburg'da başarı, sahnenin bir parçası olmak demektir. Bu, yerel bir galeride sergilemek, yeni bir füzyon restoranında masa kazanmak veya hangi gizli çatı barının en iyi Neva Nehri manzarasına sahip olduğunu bilmektir. Bu farkı sokakları izleyerek görebilirsiniz. Moskova'da takımlar ve tasarımcı etiketler kaldırımları domine ederken St. Petersburg'da stil karışımı bulursunuz. Bazıları cilalı, bazıları kasıtlı olarak bohemdir. Genellikle aynı arkadaş grubunun içinde. İnsanlar iyi görünmekten gurur duyar ama burada ilginç görünmek daha da önemlidir. Ama güzelliğin arkasında bir sertlik de var. St. Petersburg'un havası ünlü bir şekilde öngörülemez. Bir dakika güneş kanalları ısıtırken bir sonraki dakika soğuk deniz rüzgarı ceketinizi delip geçer. Yılda 200 günden fazla yağmur yağar. Peki St. Petersburg'un yaratıcı, şık ve hırslı insanları güzellik ve mücadele arasında sürekli olarak itip çeken bir şehirde nasıl denge buluyor? Bunu anlamak için Peter Büyük'ün vizyonuyla en başa dönmemiz gerekiyor. 9. St. Petersburg'un köken hikayesi. Peter Büyük'ün vizyonu, St. Petersburg'un neden diğer Rus şehirlerinden bu kadar farklı hissettirdiğini anlamak istiyorsanız, 300 yıl öncesine, bu toprakların bataklıklar ve ormanlarla dolu olduğu, Baltık Denizi'nin soğuk rüzgarları tarafından süzüldüğü bir zamana geri dönmelisiniz. Hiç saray yok, hiç kanallar yok. Sadece çamur ve sessizlik. Ama 1703'te bir adam bu bataklıkların üzerinde durdu ve kimsenin göremediği bir şey gördü. O adam Peter Büyük'tü. Peter sadece bir çar değildi. O bir inşaatçıydı. Modernleşme takıntılıydı. Avrupa'yı dolaştıktan sonra, tersaneler, saraylar ve ticaret merkezleri ziyaret ettikten sonra Peter eve döndü ve Rusya'nın batıya açılan bir kapıya ihtiyacı olduğuna ikna oldu. Moskova çok kara içindeydi. Eski geleneklere çok bağlıydı. Peter yeni bir şey istiyordu. Rusya'yı Avrupa'ya açacak bir şey. Bu yüzden 27 Mayıs 1703'te Neva Nehri'nin kıyısında kışın donan, baharda taşan ve evcilleştirilmesi imkansız görünen bir şehir için ilk taşların döşenmesini emretti. Ama Peter umursamadı. İtalya, Almanya ve Hollanda'dan mimarlar getirdi ve onlardan geniş bulvarlar, görkemli saraylar ve Amsterdam ile Venedik'i yankılayan kanallar yaratmalarını istedi. Bu şehirleri derin bir hayranlıkla izliyordu. Bir nesil içinde St. Petersburg, Rus İmparatorluğu'nun yeni başkenti haline geldi. Ama St. Petersburg'un hikayesi sadece Peter'le bitmedi. Şehir, Rusya'nın değişen kimliğinin bir yansıması haline geldi. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Almanca bir isim olan St. Petersburg, daha Slavca bir alternatif olan Petrograd olarak değiştirildi. Bolşevik devrimi ve Lenin'in ölümünden sonra şehir yeniden adlandırıldı ve 1924'te Leningrad oldu, Sovyet gücünün kalbi.
Sonra 1991'de Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra halk, kurucusunun vizyonunu onurlandırarak eski adını St. Petersburg olarak geri getirmek için oy kullandı. Peter'in vizyonunu sokaklarda hala hissedebilirsiniz. Avrupa tarzı bulvarlar, kanallar boyunca görkemli cepheler ve St. Petersburg'un sadece Rus değil, dünyalar arasında bir köprü olduğu fikri. Ama Peter'in etkisi mimariden daha derinlere iniyor. St. Petersburg'un bağımsız ruhu, sanata olan takıntısı ve geleneği yenilikle harmanlama isteği, sınırları kabul etmeyen bir çarın zihninden geliyor. Bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği seveceğinizden eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.